Merhaba arkadaşlar. Kirpiğin kaşına değdiği zaman bağlama dersiyle karşınızdayım. Ee, başlayalım, beklemeyelim. Türkümüzde si bemol ikiyi kullanacağız. Türkümüz dört dörtlük. Ee, ilk ölçüyü çalayım. İlk ölçüde bir numara yok. Ee, yavaş önce bir ağır çalayım. Do, re, la, mi, la, mi, la, mi, re, do, re, do, re, mi. Bir daha yapıyorum. Do, re, la, mi, la, mi, la, mi, re, do, re, do, re, mi. Bu normal temposu şeklinde çalabilirsiniz. Evet, bir daha son defa. Do, re, la, mi, la, mi, la, mi, re, do, re, do, re, mi. Ha bir de çok yavaş yapayım. Do, re, la, mi, la, mi, la, mi, re, do, re, do, re, mi. Şimdi şu re, fa, re, fa çarpma kısmına gelelim. E, re, re, do, si. Normaldeki hali nasıl arkadaşlar? Çarpmasız hali şu. Re, re, do, si. Tabi yavaş çalıyorum şu anda. Re, re, do, si. Normal düz, üst, alt, üst, alt. Biz bu re'lerin ardına birer fa çarpması ekleyeceğiz arkadaşlar. Re, re yerine re, fa, re, fa. Gördüğünüz gibi bunu diğer derste de anlatmıştım zaten ama yine anlatayım. Re, fa, re, fa şeklinde çarpma yapıyoruz. Bakın re, fa, re, pardon özür dilerim. Re, fa, re, fa şeklinde olacak. Tabi bu biraz hızlı. Re, fa, re, fa, do, si. Şimdi şöyle yaparsınız. İsterseniz eliniz şöyle tezene gider. Dikkat edin arkadaşlar. Gerekirse çok yavaş çalışın. Yani çok yavaş derken re, fa, re, fa. Bakın çok aşırı yavaş çalıştım. Maksat ne? Ellerimi öğretmeye çalışıyorum hareketi. Tanımaya çalışıyorum hareketi. Bu şekilde re, re, do, si yerine re, fa, re, fa, do, si. Daha hızlı denedim. Re, fa, re, fa, do, si. Sonra ne geliyor? Do, si, do, re, do, si, la. La üst telin boşu. Sonra bir si süsleme, gene bu defa iki defa la yapıyoruz üst telin başında. Do, si, la, si, la, la. Hocam orta teldeki la'yı kullansak arkadaşlar bunu kullanın. Buna alışmaya başlayın. Do, si, la, si.
Şeklinde çalacağız. Şu ikinci ölçüyü bir çalayım. Re fa re fa do si do si do re do si la si la la. Yavaş yapıyorum. Re fa re fa do si do si do re do si la si la la. Şimdi baştan çalayım, birleştirelim. Biraz normal tempo. Do re la mi la mi la mi re do re do re mi re fa re fa do si do si do re do si la si la la şeklinde ilk kısmı çalıyoruz. Bir çalayım. Şeklinde ilk iki ölçüyü halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ilk üçüncü ölçüye geçelim. Yani ikinci dizeye geçtik. Üçüncü ölçüdeyiz. Ee, do, e, gene aynısıydı, hatırlarsanız söylemiştim. Üst taraftakinin aynısı, sadece ikinci kalıpta bir farklılık var. Onu da zaten tezene işaretleriyle belirtmiştim. Sadece onda vardı tezene işaretleri. Neydi o? Do, re, la, mi, re, mi, sol. Şu mi, re, mi, sol kısmı. Do, re, la aynı. Mi, re, mi, sol. Normalde bu düzü Gelibolu mi, re, mi, sol şeklinde oluyor ama biz ne yapacağız? Mi, re, mi, sol. Mi, re, mi, sol. Biraz daha yavaş. Mi, re, mi, sol. Gördüğünüz gibi solü dördüncü parmakla aldım. Mi, re, mi, sol. Mi, re, mi, sol. Üst, alt, üst, alt şeklinde çalmanız gerekiyor. Mi'ye süslemeyi sıkıştırın. Ne oldu? Do, re, la, mi, re, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, mi, re, fa, re, fa, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Gerisi zaten aynı mi, re, mi, sol'dan e, dışında. Gene bir çalayım baştan. Do, re, la, mi, la, mi, la, mi, re, do, re, do, re, mi, re, fa, re, fa, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la, do, re, la, mi, re, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, mi, re, fa, re, fa, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la şeklinde ilk iki e, dizek bitti. Yani e, şimdi geçtik üçüncü dizeye, yani beşinci ölçüye geçtik arkadaşlar. Burada si ve do'ya İzmir vur ama normalde bu üst alt olması lazım. Do'ya alttan vurmuyoruz. İkisini de süsleme yaptıktan sonra re, do, re, la, si, do, re, do, re, pardon, si, do, re, do, re, la. Evet şeklinde re, fa, re, fa, do, si gene var. Do, si, do, re yine aynı. Do, si, la, si, la, si, do. Burada la'lara dikkat edin. Üst telin boşu. Do, si, la, si, la, si, do. Sonra ne geliyor? Si, la, sol. İşte burada biraz farklılık vardı. Ne olacak?
La üst telin boşluğuyla ortadaki la'ya aynı anda vur. İkisini birden bakın mızraba. İkisine birden vuruyor. La'ya vurduktan sonra orta teli boşa çek diyor. Sol sesini çıkar diyor. Sonra üst telin boşuna üstten vur. Bu arada la kararını da buna vurduğunuz zaman kapatın ki e, alttan la kararı vurduğunuzda eliniz hazır beklesin. Ne oldu? La, sol, la, la. Üst telin boşuna vuruyorum ama la'yı kapatıyorum yine de. Diğerine hazırlık olsun diye. İşin püf noktası bu. La, sol, la, la. Dikkat edin. La, sol, la, la. Evet. Şeklinde yapın. Yoksa sol sesi de uzuyor zaten, çirkin oluyor. Ne oldu o? Do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, sol, la, la. La, sol, la, la. Evet şeklinde. Sonra la, sol, la, si yap diyor. Solü çekerek çıkar. La'ya vur. Solü çek. Orta teldeki la zaten sıfır demiyor. La, si üst alt vur. La, sol, la, si. Heh, şurası do'ya üstten vur diyor. Orta teldeki si'ye iki ile çarp. Niye orta teldeki si dedim? Çünkü herhangi bir işaret yok. Başka si'yi bilmiyoruz biz. Aksini söylemedikçe. Orta teldeki si'ye üstten vuruyorum. Do, si'ye çarp. Sonra alttan bakın do'yu hiç kaldırmıyorum. Si'yi kaldırıyorum sadece. Do, si. Alttan Re'ye vuruyorum. Bakın sadece do basılı. Hepsine vurmayın. Altla ortaya vurun. Buna vurduktan sonra re sol'e vurduktan sonra si ile bakın şu ikinci parmakla orta tele şöyle bir çarpma yapıyorum. Ne oldu? Do, si, re, si. Do, si, re, si oldu. Do, si çarpma, re alttan sonra si çarpma. Ama bu defa si karar çarpma oluyor ikincisinde. Bir daha söylüyorum. Do'ya üstten vurdum. Si'ye çarptım. Do'yu hiç kaldırmadan alttan re'ye vurdum. Bir de orta telin boşuna da değiyor mızrap. Sonra si kararına çarptım. Dört hamle. Do, si, re, si. Ne oldu? La, sol, la, si, do, si, re, si. Şöyle bir ses çıkıyor. Yani biraz şekil bir hareket yani. Hoş duyul, karşıdan dinlerken e, hoş geliyor karşıya. Böyle iyi, vay ne hareket yaptı gibi şeyler duyarsınız. Ee, öğrenin yani, yapın bunları. Güzel hareketler. Bunları yapın arkadaşlar. Şimdi şu e, üçüncü ve dördüncü dizeyi bir daha çalıyorum. Si, do, re, do, re, la, re, fa, re, fa, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, re, si, do, si, la, si, la, si, do, si, la, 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 la. Ve bitti. Bir daha şey çalıyorum.
Pardon, biraz hızlı çalayım. Evet. Bunun da yine tam çalım videosu ayrı bir video olarak gelecek arkadaşlar. Ee, bu kadar. Başka bir şey yok zaten. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Ee, geri dönüşler olsun. Bunun dışında yorum yaparak e, aklınıza takılan şeyleri sorabilirsiniz. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Facebook grubumuza da beklerim sizi. Artık bunları ezberlemeye başladım bu arada. Ee, videonun karşısında artık rahatlamaya başladım. Şımarmayız inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.